Evet, şimdi Gök Medrese. Evet, Gök Medrese.
Ay kediye bakın.
Benim.
Kızlar kediye bakın.
Nerede?
Orada.
Evet, oradan bize bakıyor.
Nerede?
Gök Medrese.
Aynen bak camın önünde.
Hayır.
İlerliyoruz.
O evdedir. Hadi gidelim.
Bekleyin bizi.
Bahar biz olmadan nereye gidiyorsun?
Gökmedrese Camii 1267.
Sen bir daha.
Vay. Daha da eski.
Daha da eski. Beni bekleyin. Bekliyorsun Bahar.
Ortada bir şey olsaydı. Öyle şey olsaydı.
Burası erkek mi kız mı?
Burada var. Başörtüsü istiyorsan.
Ayakları çıkartmıyor.
Evet.
Halinde bile ben.
Evet, 1267. Amasya Valisi Beylerbeyi Serafettin Torumtay tarafından yaptırılmış. Evet.
Anne o yapmıyor. Tamam baba. İyi yapsın.
Baba. Papi. Hadi. Baba. Baba. Abi işiyor. Baba. Baba. Baba burada cami yok, sadece mezar şeyleri var.
Türbe burası. Çelebiler. Amasya Valisi Seyfettin Torumtay Amasya Valisiymiş. Onların türbeleri. Evet, Gök Medrese Camii. Cami, medrese ve türbeden oluşan kapalı bir külliye şeklinde. Arkada külliyeydi. Anadolu Selçuklu döneminde Amasya Emirliği görevinde bulunan Seyfettin Torumtay tarafından yaptırılmış. İnşa kitabesi bulunmamakla birlikte vakfiyesi 1267 tarihlidir. Bitişiğindeki sekizgen biçimli kümbetin kasnağındaki mavi sırlı tuğlalardan dolayı Gök Medrese adını aldığı kabul edilir. Giriş kapısı evyan formlu olup üzeri beşik tonoz örtülüdür. Giriş cephesinde Selçuklu devri taş işçiliği örnekleri görülür. Torumtay Türbesi ise Arkadaki de Torumtay Türbesi ise caminin karşısında bulunan türbe dikdörtgen planlı üzerinde tonozla örtülü iki katlıdır. 1278 yılında Amasya Valisi Seyfettin Torumtay tarafından yaptırılmıştır. Türbede Seyfettin Torumtay'ın yanı sıra çocukları ve torunlarının mezarları da bulunmaktadır. Bu da türbe. Evet, hadi. Sen de düşüp kıracaksın kafanı birazdan Melis.
Tamam geldi.
Şimdi ileriden sağdan.
Olacak. Şimdi.
Evet. Gök Medrese ve türbesi.
Bir açma.
Torumtay Türbesi.